Altın Adam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Eşkiya belgeleri konulu videolarımıza hız kesmeden devam etmekteyiz. Bu videomuzda da eşkiya belgelerinde ismi geçen Emin Ağa Değirmeni'nden bahsedeceğiz arkadaşlar. Videomuzun ana konusu Emin Ağa Değirmeni yapacağız. Umarım beğenirsiniz, umarım keyifle izler ve dinlersiniz arkadaşlar. Dilerseniz eşkiya belgelerinde adı geçen önemli yerlerden biri olan Emin Ağa Değirmeni konulu videomuza başlayalım ve güzel bir giriş yapalım. Ballıkaya'dan yarım saatte Kara Hasan Köprüsü'ne ineriz. Bir saatte Çukurcambaz Köyü, Karahıdır Köyü yolu takiben Büyük Kebir, Kestan Köyü, Sağ Tahtalı Köyü içinde Çatlıdere Köyü altından Çingene Köyü'nün içinden Altın Gümüş Dere'ye varırız. Dereyi takiben Akköprü'ye çıkarız. Kazan Dağı'nı sola bırakıp Aksu Köyü'nü ortalayıp Akköprü'den geçip 2 saatte Yörük yaylalarına varırız. Dikkat edin ki Akköprü üç gözlüdür. Yörük yaylasından 1 saatte Erikli arasında 2 adet dere vardır. Doğudan gelen dere Harami Dere'dir. Batıdan gelen dere de Şeytan Dere'dir. Şeytan Dere'den 1 saat sağa 1,5 dönüm kadar Sarı Göl vardır. Bu gölün ince bir ayağı Harami Dere'ye karışır. Tam karıştığı merkezde Veznedar Emin Bey'in değirmenini buluruz. Bu dağ üç tarafı kaya kesme olup 9 basamakla üzerine çıkarız. 3 basamakla içeriye gireriz. Sağ üzerinde oluk başında 9 yavrulu tavuk, ananın üzerinde bir yavru, yavruyu yılan kapacak şekilde karşısında bir kız tavuklara yem atar vaziyette.
Değirmen karşısında derenin öbür yakasında 10 adım oynayan ayı topaldır. Ayının topal bacağından 25 adım ileride yarık kaya üzerinde ayının kopuk bacağı mevcuttur. Bu kayada 4 yavrulu tavuk, yavrunun birisi tavuğun üzerinde, tavuğun karşısında kartal uçar halde, altında iki kılıç çatık halde. Karşısında dağ, arkın üzerinde küçük bir mağara. Bir çocuk öküzleri çeker halde. Bu değirmende bir güneş resmi. Değirmenin altında Horasan duvar. Burayı açıp mağaraya gireriz. Burası Veznedar Emin Bey'in 3. Selim Han zamanından İstanbul soygunundan kalma 111 torba altın buradadır. Ana meblağ budur. Emin Ağa Değirmeni yer tespiti için bize gerekli olan Kudret Kaya'dır. Kudret Kaya'dan güneye baktığımızda sırasıyla Emin Ağa Değirmeni, Sulu Dere, Horatepe, Ayranpınarı, Kapıkaya, Baskılı Kaya, Sarıgöl, Sarı Meşelik, İki Öküzler, Harami Dere, Şeytan Dere, Büyük Şarlak ve Topal Ayıları görürüz. Bu değirmenin içinde 3 basamakla inilen merdiven vardır. İçeriden savak yerine 9 basamakla çıkılır. İlk basamak kırıktır. Domuzluğa yakın sağ duvarın içinde 9 civciv ile bir tavuk. Tavuğun başı üzerinde bir civciv daha vardır. Bu civcive bir yılan saldırır vaziyettedir. Emin Ağa Değirmeni'nin güneydoğu tarafına baktığımızda mağara görünür. Ortalama 15 dakika mesafe sürecek kadar uzaklıktadır. Bu mağaranın tam karşısında Emin Ağa'nın mezarı vardır. Aynı bölgede Ali Bey Değirmeni, Şeytan Değirmeni, Ali Papaz'ın Değirmeni, Sarsamkaya Değirmeni, Uzun Hasan Değirmeni ve Daracık Değirmeni vardır. Bunlar Emin Ağa Değirmeni ile karıştırılmamalıdır. Emin Ağa'nın değirmenini ayırt etmek için Sarıgöl'den suyu gelen değirmen ve en yukarıdaki değirmen taştan oyma olacaktır. Ve suyun geldiği yerde oyma olacaktır. Değirmenin 9 basamaklı 2 tane pınar olacaktır. Bir tatlı, biri acı su. Sularda yarım ay resmi olacak. Değirmen taşı olacak.
Kanlı Mağara. Kanlı Mağara'yı bilmeniz için 6 teneke tekne resmi elimizle yaptık. Sağ tarafında düz kayada ayak resmi olacak. Sol tarafında 3 basamak olacak. Değirmenin alt ve sağ aşağısında topalaya olacak. 40 okka kan mağarada, 99 okka kantarda mağaranın karşısında bir kızıl kayada olacak. Derenin yanındadır. Emin Ağa Değirmeni harici de bu kuru derede 4 adet daha değirmen vardır. Burada aramanız gereken oyulma suretiyle yaptığımız 6 adet 20'ye 20 dikdörtgen oyukludur. Ortada olanların altında oyularak mevcut meblağ kondu ve üzeri horasanla kapatıldı. Kanlı Mağara değirmenine yakın olup iki kaynaktan suyunu alır. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Eşkiya belgelerinde adı geçen ve bahsi konu olan Emin Ağa Değirmeni ile alakalı belgelerde geçen kayıtlardan bahsettik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar henüz kanalıma abone değilseniz abone olmanızı sizden önemli rica ediyorum. Ve videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı sakın ama sakın ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.